Güneşli, hayalperest BubbleBay kasabasında, kıvırcık kızıl saçlı, enerjik genç bir kız olan Lucy, taş döşeli sokaklarda zıplarken üç bacaklı bir köpeğe rastladı. Köpek, topallamasına rağmen kuyruğunu sallıyordu. Lucy diz çöktü ve köpek sevinçle yüzünü yaladı. "Senin adın Tripod olsun," diye kıkırdadı ve bu, kopmayacak bir bağın başlangıcı oldu. Büyük kahverengi gözleriyle Tripod, yarışmayı hayal ediyordu. Her yıl BubbleBay, Küvet Bot Bonanza'yı düzenlerdi ve bu yıl Tripod katılmak istiyordu. Lucy, onun hayalinin gerçekleşmesine yardımcı olacağına söz verdi. Lucy'nin arka bahçesinde, ağlayan söğütlerin altında ikili işe koyuldu. Tahtalar, eski küvetler ve renkli boyalarla hızlı sıçrama adını verdikleri bir tekne inşa ettiler. Üç ayaklı Tripod, bir bacağı olmamasına rağmen çevikti ve aletleri getirerek yardımcı oldu. Lucy çekiçle çaktı ve boyadı, yanakları heyecandan kıpkırmızıydı. "Hıza ihtiyacımız olacak," dedi, Tripod'a tasarladığı kürekleri göstererek. Tekneyi parlak mavi ve sarıya boyadılar, suyu bir ok gibi keserken hayal ettiler. Yarıştan önceki gece, hızlı sıçrayış, son dokunuşları eklerken, Lucy kazara bir şampuan şişesi devirdi ve ardında gizli bir kolu ortaya çıkardı. Meraklı Lucy, kolu çekti ve aniden banyo zeminin altı açıldı ve onları gizli bir dünyaya götürdü. Aşağıda çalışkan böceklerle ve konuşkan ağaçlarla dolu minyatür bir şehir buldular. Tripod'un gözleri, küçük bir sert şapka giyen Sir Buzalot adında bir arı ve yaprakları hafifçe hışırdayan Memre Whispers adında bir çam ağacı tarafından karşılandıklarında hayretle açıldı. Sir Buzalot, Lucy ve Tripod'a etrafı heyecanla gösterirken heyecanla vızıldadı. "Bu Tubbleton," diye gururla duyurdu, kayıp banyo oyuncakları ve sabun talaşlarından yapılmış parıldayan yapıları işaret ederek.
Böceklerin yaratıcılığına ve takım çalışmasına hayran kaldılar. Bay Whispers, rüzgar ve suyun sırlarını paylaştı, fısıldayarak en iyi yarışçılar rüzgarı dinler. Lucy, bu ipuçlarını Tripod'un kazanmasına yardımcı olmak için dikkatle dinledi. Yeni arkadaşlarının dünyası büyüleyiciydi ama beklenmedik zorluklar barındırıyordu. Keşfederken, Lucy sabun binalarından birinden suyun damladığını ve küçük bir birikinti oluşturduğunu fark etti. "Sanırım bir sızıntımız var," diye endişeyle söyledi Sir Buzolot. Su, yukarıdaki küvetten sızıyordu ve hem minik şehri hem de yaklaşan yarışı tehdit ediyordu. Tripod'un hassas kulakları damlayan suyun sesini algıladı ve dikkatle havladı. Yeni arkadaşlarını ve yarış hayallerini kurtarmak için hızlı hareket etmeleri gerektiğini biliyorlardı. Tumbleton kasabasının meydanında toplanan Lucy, Tripod, Sir Buzalot ve Bay Fısıldaş, çözüm yolları üzerine beyin fırtınası yaptılar. "Suyu geçirmeyen bir plana ihtiyacımız var," diye haykırdı Lucy. Böceğin zekasından ilham alarak, gerçek dünyadan getirdikleri lastik ördekler ve su geçirmez bant kullanarak bir yama yapmaya karar verdiler. Bay Fısıldaş, yaprağını kullanarak suyu filtre etmeyi ve yamanın üzerindeki basıncı azaltmayı önerdi. Yardım etmek için hevesli olan Tripod, yarış hayalinin onların başarısına bağlı olduğunu biliyordu. Takım çalışmasıyla planlarını uyguladılar. Lucy ve Tripod, malzemeleri toplamak için gerçek dünyaya döndüler, böcekler ise iş gücünü organize ettiler. Küvetin altına geri döndüklerinde sızıntıyı onardılar, Sir Buzalot operasyonları yönetiyordu. Son parça yerine oturduğunda hepsi sevinçle alkışladılar. Şehir güvendeydi. Yarışa çok az zaman kala, Lucy ve Tripod, yeni arkadaşlarına saygı göstermek için botlarını Tumbleton'un sembolleriyle süslediler. Yarış başlamıştı ve kalpleri umutla doluydu. Banyo küveti Bot Bonanza günü, parlak ve açık bir şekilde doğdu. Lucy ve Tripod, minyatür bir Tumbleton gibi boyanmış The Speedy Splash ile başlangıç çizgisinde yerlerini aldılar. Diğer çocuklar, renkli botlarına hayranlıkla bakıyordu.
Kornanın sesiyle birlikte, Tripod heyecanla havlarken, onlar hızla kürek çekmeye başladılar. Rüzgar, Lucy'ye Mr. Whispers, Ian ona öğrettiği gibi ipuçları fısıldadı. Onları suyun içinde hızla yönlendirdi. Yarış oldukça çekişmeliydi, tekneler birbirine çarpıyor ve su sıçrıyordu. Lucy ve Tripod, maceralarından ilham alarak liderliklerini sürdürdüler. Bitiş çizgisine yaklaştıklarında, ani bir rüzgar onların azimlerini sınadı. Bay Whispers, Irene tavsiyesini hatırlayan Lucy, tam zamanında rotalarını ayarladı ve Tripod'un son hız patlamasıyla birlikte ilk olarak bitiş çizgisini geçtiler. Yarışı kazandıklarında alkışlar patladı. Bu da bir üç bacaklı köpeğin bile arkadaşlarının biraz yardımıyla hayallerini gerçekleştirebileceğini kanıtladı. Kupayı yükseklerde tutarken, Lucy ve Tripod birbirlerine geniş, neşeli gülümsemelerle baktılar. "Başardık Tripod, biz şampiyonuz," diye haykırdı Lucy. Daha sonra, Tumbleton'daki arkadaşlarıyla kutlama yaparken, yüzey maceralarının hikayelerini paylaştılar. Tripod'a ekstra okşamalar ve ödüller geldi ve Lucy takım çalışmalarıyla gurur duydu. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız hikayeyi beğenmişsinizdir. Daha fazla macera için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.